E Y T'yi kıl payı kaçıranlar dikkat! Prim ve yaş şartı değişti. Sigorta girişi bu tarihten itibaren olanları ilgilendiriyor. T B M M'de kabul edilen E Y T düzenlemesi ile milyonlarca vatandaş emeklilik hakkı elde ederken bazı vatandaşlar ise bazı şartlara takıldığı için emekli olamamıştı. E Y T düzenlemesi ile emekli olamayan vatandaşlara müjde geldi. Emekli maaşlarının beş bin beş yüz liradan yedi bin beş yüz liraya yükselmesinin ardından emekli olmak isteyen vatandaşların sayısı giderek artıyor. E Y T düzenlemesi ile emekli olamayanlara ise müjdeli haberler geliyor. E Y T yasası ile emekli olamayan milyonlarca vatandaşa güzel haber hükümetten geldi. Prim mağduru olan emekli adaylarının çok sevineceği bir düzenleme hazırlığı yapılıyor. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört yaşında emeklilik olmak isteyen dört A, dört B, dört C'liler için erken emeklilik müjdesi geliyor. E Y T yasası geçtiğimiz Şubat ayı sonunda Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelmiş ve kısa sürede de oylanarak T B M M'den geçmişti. Hemen ardından resmi gazetede yayınlanan E Y T ile emeklilik başvuruları Mart ayında alınmaya başlandı. Mart ayında emeklilik dilekçesi veren ve tahsisno çıkan emekliler ise ilk maaşlarından Nisan ayında kavuştu. Ancak E Y T'de beş bin prim gün sayısına takılan çıraklık ve staj mağduru olan, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası sigorta girişi olan vatandaşlar için de yeni düzenleme bekleniyordu. Nihayet yeni emeklilik reformu ile ilgili detaylar ortaya çıktı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin milyonlara erken emeklilik kapısını aralayan yeni emeklilik reformu hakkında tüm bilgileri aktardı. Yeni emeklilik reformu ile emeklilik yaşı düştü. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, milyonlarca kişi tarafından büyük bir heyecanla beklenen yeni emeklilik reformu ile ilgili açıklamalarda bulundu. bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası sigorta girişi olanlara yaş indirimi getiren bin sekiz yüz prim günü ile emeklilik hakkı veren yeni yasanın ayrıntılarını açıklayan Bakan Vedat Bilgin milyonlara da müjdeyi duyurmuş oldu. Yeni emeklilik düzenlemesi dört A dört B dört C çalışanlarının tamamını kapsıyor. Bu yasa ile birlikte yaş indirimi geliyor ve bin sekiz yüz prim günü ile kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört yaşında emeklilik mümkün oluyor. Yeni emeklilik reformu aynı zamanda kısmi emeklilik düzenlemesini de içeriyor. Normal şartlarda elli beş ve elli olan yaş şartları yeni emeklilik reformu ile birlikte düşüyor, hem kadınlar hem erkekler düzenlemeden faydalanabiliyor. Ancak yaş indirimi için tek bir şart var.
Da sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigorta girişi olması.